Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıda farklı atmosfer katmanlarına ait bazı özellikler verilmiştir. Buna göre bu özelliklere sahip atmosfer katmanları aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Önce şu atmosferin katmanlarını bir tanıyalım. Bak arkadaş, buraya dünya dedim ve yukarıya doğru atmosfer katmanlarını sıralayacağım. Bir kısaltmamız var. Türk sanat müziğini tercih edenler diyoruz. Bakın burası troposfer, burası stratosfer, burası ortada mezosfer, burası termosfer, burası da egzosfer. Şimdi bunların karşısına birer ikişer tane önemli özellik yazacağım. Bir kere egzosfer en dışta olduğu için yer çekimi en az olan katman. O yüzden de gaz yoğunluğunun en az olduğu katman. Haberleşme uyduları bu katmanda en dışta. Termosfer en sıcak katman. Termosferin diğer adı iyonosfer. İyonosferin özelliği şu: gazlar iyonlarına ayrılmış durumda. O yüzden radyo dalgalarının en iyi yansıtıldığı katman, radyo dalgası diyelim. Bir de aurora denen bir şey var, duymuşsunuzdur. Kutup ışıkları bu kuzey ülkelerinde çok yaygın bir turizm çeşididir. İnsanlar bu ışık dalgalarını izlemek isterler. İşte auroralar, kutup ışıkları da termosferden yansıyor buraya. Bir de aurora yazdım. Mezosfer ortadaki katman, burada da gök taşları parçalanıyor. Gök taşları parçalanır. Bu arada burada yanlış bir bilgi var. Öğrencilerin çok fazla kullandığı. Aa yıldız kaydı, hadi dilek tutalım vesaire diye. Arkadaş yıldız falan kaymıyor. O kayan şey gök taşlarının parçalanmış hali, alev almış hali. Stratosfer dediğim yerde jet rüzgarları var. Yatay hava hareketleri var. Sıcaklığı eksi elli derece civarında. Atmosferin altından üstüne doğru böyle düzenli olarak bir sıcaklık artışı vesaire yok. Ozon tabakasının büyük bir kısmı bu katmanda. Ozon tabakasının ne işe yaradığını biliyoruz. Güneşten gelen zararlı ışınları süzüyor ve troposfer, gazların yaklaşık yüzde yetmiş beşi bu katmanda. Su buharının tamamı bu katmanda. Dolayısıyla bütün hava olayları burada gerçekleşiyor ve bizler bu katmanın içerisinde yaşıyoruz. Şimdi bu bilgilerle sorumuzu çözelim. Bakın ne diyor? Yer çekiminin en az olduğu ve gaz yoğunluğunda en az olduğu katmandır. Buna ne dedik? En dıştaki katman olan egzosfer dedik. Bunu aldık. Göktaşlarının parçalandığı katmandır. Göktaşı nerede parçalanacaktı? Ortada parçalanacaktı, yani mezosferde. Jet rüzgarı adı verilen yatay hava hareketlerinin olduğu katmandır diyor. Bu katmanın adı da stratosferdi, gördük. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği oldu. Sıralamayı unutmuyorum. Türk sanat müziğini tercih edenler diyorum. Bu tarz soruların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.